Evet Nilgün Balkaç, elbette disiplin kurulunun alacağı kararda etkili olacak diyebiliriz. Zira Genel Başkan'ın açıklamaları vardı dün. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Ümit Özdağ'ın iddialarını reddetti. Böyle bir görüşme olmamıştır dedi. Ardından da İyi Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu yaptı bir açıklama ve o da disiplin kuruluna e, dikkat çekti. Alacağı karara dikkat çekti ve elbette bir bedeli olacak dedi. Disiplin Kurulu ne zaman toplanacak? Bugün Disiplin Kurulu'nun Ümit Özdağ'ın savunması için e, verdiği sürenin son günü. Ümit Özdağ bugün açık e, yazılı olarak ifadesini, savunmasını genel merkeze ulaştıracak bugün ve o e, savunmanın ulaşmasının ardından Disiplin Kurulu toplanacak. Disiplin Kurulu e, karar verecek. Ümit Özdağ'ın savunmasını değerlendirecek. E, belki e, partiden yetkili kişilerden görüş alacak. Belki Ümit Özdağ'dan tekrar savunma isteyecek ama Disiplin Kurulu Ümit Özdağ'ın savunmasını aldıktan sonra toplanacak ve Ümit Özdağ da savunmasını yazılı olarak gönderecek. Bu karar etkili olacak mı, olmayacak mı? Disiplin Kurulu'na Ümit Özdağ'ın savunması geldikten sonra e, biz de e, İyi Parti Genel Merkezi'nden bu gelişmeleri bekliyor ve e, gelişmeler oldukça an be an size aktaracağız Nilgün Balkaç.